Herkese merhaba arkadaşlar. Tuğsem yok. Buralarda video çekecektik ama o zaman video falan çekmeyelim. Tuğsem de buralarda.
Hayır hayır hayır. Hayır ama.
Aa, Tuğsem <laughs> buradaymış. Ne yaptın Tuğsem?
<laughs>
Anlatır mısın arkadaşlarına?
Arkadaşlar orada oturuyordum görünmeyeyim diye.
Ne <laughs> yaptın? Dersleri bitirdin mi?
Bitirdim.
Neler öğrendin? Anlatır mısın arkadaşlarına?
Şuradan baksınlar arkadaşlar. Burada ses falan.
Toplama çıkarma soruları vardı galiba.
Evet.
Biraz onları hallettik.
Evet.
Bugün bayağı çalıştık ama değil mi Tuğsem?
Aha. Arkadaşlar asıl konumuz dişim.
Evet, bugünkü konumuz acayip bir şey.
Gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin.
Evet, yani Tuğsem'in gerçekten dişi bir anda sallanmaya başladı.
Gelin gelin. Evet arkadaşlar aslında hiç beklemiyordum. Şöyle göstereyim şu.
Evet, tıkır tıkır salın. Çok az bir şey tutuyor.
Çok.
Tuğsem neler söyleyeceksin arkadaşlarına? Dişlerin çıktı. Yeni dişler.
Arkadaşlar ben büyüyünce dişçi olacağım.
Hı.
Eğer kadın falan gelirse ben çocukların dişini tabii dişçi olacağım için çocuk diş pardon <laughs> konuşamıyorum.
Hı.
Onların dişini tık diye elimle çekeceğim. Eğer amca teyze falan olursa onlar niye elinden çekiyor aletin falan yok mu derlerse ben küçükken hep dişlerimi elimle çekiyordum. O yüzden hiç etmiyordu diye bir espri yapabilirim aslında. <laughs>
<laughs> Çok gerçekten ilginç yani.
Aslında arkadaşlar espriyi bir kenara alalım. Asıl olay dişim. Ay.
Anlat bakalım. Sen nereye bakıyorsun Tuğsem bu arada?
Oraya bakıyorum arkadaşlar.
<laughs> Aynaya bakıyorsun. Vay. Hadi bakalım devam et.
Ben hemen buradan malzemelerimizi alayım.
Ne o malzemeler?
Çeyrek pamuk.
Tamam.
Çeyrek pamuk, yarım çeyrek ne fark eder işte.
Tamam. Hadi bakalım.
Çeyrek bir pamuk.
Bir çeyrek, bir bütünün kaç tanesine denk geliyordu ya Tuğsem?
Ya 4.
Bir bütünde kaç çeyrek var?
4.
4.
Arkadaşlar şimdi burada bir tane büyük boy peçetemiz var. Büyük boy peçete diye bir şey var.
<laughs>
<laughs> Hiç bilmiyorum ama. Burada da bir tane yarım mıdır? Evet, yarım bir miktar pamuğumuz var.
Bir miktar şeyimiz var. Tamam. Bu arada Tuğsem'in abisinin odasına geldik arkadaşlar.
Evet.
Biz bazen abimiz yokken Tuğsem'le beraber odasını işgal ediyoruz.
Arkadaşlar. Evet.
Hı.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Hı.
Peçeteyle mi yapayım? Pamukla zaten şey yapayım. Elimle mi yapayım yoksa peçeteyle mi, yorumlara bekliyorum.
Ama Tuğsem'cim yorumları bekliyoruz ya, bizim biliyorsun yorumlarımız kapalı.
Evet, YouTube kapattı. YouTube amcaya çok kızgınım şu an.
<laughs> Neyse tamam, önemli değil.
Dövmek istiyorum.
O zaman like atsınlar bize bol bol.
Evet, like atsınlar.
Tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben elimle çekmeyi düşünüyorum. Çok korkuyorum şu an.
Hadi bakalım. Korkacak hiçbir şey yok. Deneyelim.
Aslında 5 tane dişimi hiç kimseye ellettirmeden çektim. Göstereyim arkadaşlar.
Bakalım.
Şu, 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 şu.
Evet bakın bir sürü ve alttan çıkmaya da başladı.
Hı?
Arkadaşlar Tuğsem'in dişi gerçekten.
Çekiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Hazır mısınız?
Dın, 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 dın.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Resmen şu anda ders kaynadı <laughs> çocuklar.
Evet. Tuğsem'in dişleri. Bow. Bow, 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 bow.
<laughs> Baba ben gülmek
<laughs> Hadi bakalım Tuğsem'cim. Bir göster.
Ben diyor dedim ben bir kesilirsen.
<laughs>
<laughs> Ders kay.
Evet, çok sessizlik yapıyoruz. Tabii biz buraya edit yaparken bir efekt koyacağız Tuğsem'e. 3, 2, 1, go dediğim zaman çekiyorsun Tuğsem.
Hayır hayır.
Hı.
3, 2, 1, go deme yoksa kökünü bile çekebilirim ben.
Tamam. Hadi bir şeylere karar veriyoruz o zaman.
O zaman arkadaşlar ben bu peçeteyi kullanmayacağım.
Evet.
Olur da pamuk biter diye.
Pamuğa karar verdik.
Hı.
Hadi bakalım.
Ses çıkartayım deme ha.
Ya arkadaşlar ben de gözlerim inanamıyorum ya. Tuğsem bazen acıyor falan diyordu ama şu an hiçbir şey hissetmiyor galiba. Tıkır tıkır çekiyor herhalde.
Aa, çektim.
Gerçekten mi?
Şaka.
Heh, hadi bakalım Tuğsem'cim. Ver.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Beş dişi çeken insan korkuyor. Dur.
Beş dişini birden çeken Tuğsem son dişini çekmekten korkuyor sayın seyirciler. Bakalım Tuğsem. Ah, geliyor herhalde Tuğsem.
Geliyor geliyor. Ama korkuyorum şu anda.
Hadi bakalım.
Çok korkuyorum.
Bence hiç korkmaya lüzum yok. Evet. Diyor, diyor, diyor. Arkadaşlar aslında Tuğsem şu an 2015 doğumlu. Şu an 2022. 7 yaşının içerisinde Tuğsem.
8.
Bebeğim 2015 Ekim doğumlusun. 2022 Ekim'de 7. yaşına girdin. Yani tamam peki 8 ol.
Hayır.
Tamam.
Baba.
Tamam bebeğim 8.
Normalde 8'im zaten.
Tamam.
Hani bir 9 gün falan önce doğum günümdü ya. 7 yaşındayım.
Tamam peki.
8 yaşından gün alıyorum artık.
Tamam peki 8 yaşından gün oluyor. Öyle diyelim bakalım Tuğsem için. Şimdi hani bu şekilde dişlerin çıkıyor olması büyüdüğünüzün işareti aslında arkadaşlar.
Ana! Ay. Arkadaşlar gelin gelin size bir şey göstereceğim. Gelin benimle.
Nereye?
Birazcık dışarı çıkalım.
Nereye?
Diş koleksiyonum var.
Nereye gideceğiz Tuğsem'ciğim?
Orayı göstereceğim arkadaşlar.
Tamam. Sen onları buraya getirirsin.
Gelin.
Şu dişlerini bir halledelim önce.
Tamam.
Yani büyüdüğünüzün göstergesi. Ama diş çıktıktan sonra önemli olan bir de şu konu var. Bol bol protein ve kalsiyumlu yemekler yemek gerekiyor.
Arkadaşlar orada babam konuşuyor.
Proteinleri yersek,
Ben burada acı çekiyorum.
protein yemekleri yersek büyürüz. Kalsiyumları yersek de kemik ve dişlerimiz çok güçlü olur, değil mi Tuğsem?
Allah! Geliyor.
Hadi bakalım.
İnatçı keçi gibi.
Hadi.
Oraya yapışmışken.
Bu arada iPad'imizin de şarjı bitmek üzere Tuğsem'cim.
<laughs> Tamam.
Ona göre çek, ayarla.
Bakalım arkadaşlar, bir saniye ben bakayım.
Bak 20 dakikalık kaldı Tuğsemciğim. Bunu kaldıralım şeyi.
Çekiyorum arkadaşlar.
Boşaltmamışız. Bir sürü video çektik bunları. Hadi hadi fındım. Evet bakalım Tuğsem dişini kendi kendine çekebilecek mi?
Çıkmıyor arkadaşlar. Allah.
Hı.
Damağıma takıldı. Heh, tamam geldi.
Ne yaptık?
Çekiyoruz. Gelsene. Arkadaşlar bir de sakın kapı yöntemini denemeyin.
Kapı yöntemi ne be?
Kapı yöntemi derken hani kapıyı dişimize şey bağlarlar. Kapıyı kapattığında takılıyor.
İyi de biz öyle bir şey yapmadık ki. Nereden çıktı o şimdi?
Arkadaşlar o yöntemi sakın ha denemeyin.
Hı?
Yoksa hani deriniz oluyor ya.
Biz öyle bir şey yapmadık ki sana.
Yani yapmadık onu demiyorum.
Nereden çıktı?
Yaparsalar eğer
Aman yani.
işte orada şöyle bir şekil oluşur.
Evet. Hadi.
O da kalır, oradan çıkmaz.
Hadi bakalım fıstığım. Hallet şu dişi.
Halledemiyorum.
Tam o zaman mola verelim. Arkadaşlarımızı şey yapmasın.
Hayır hayır hayır.
Kekimizi yiyelim.
Keki ben yiyemem.
Arkadaşlar Tuğsem'e de çok güzel kek yaptık.
Dişten.
Portakallı falan tarçınlı böyle.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Göster.
Ben şu anda aynadan bakarak çekmeye çalışacağım.
Pıt diye çeksen hemen gelir aslında Tuğsem. Bir anda tık diye indirsen aşağı gelecek.
Tak diye indirdim ama gelmiyor.
O zaman kalsın, biraz daha yavaşlasın.
Hayır. Arkadaşlar hayır.
Azalıyor Tuğsemciğim, bir dakikamız kaldı. Ah!
Çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Tuğsem'in dişi çıktı. Nerede Tuğsem'in dişi?
Böyle.
İşte burada. Aa, ucu da çürümüş birazcık. He, Tuğsem.
Olsun.
Evet, gördüğümüz gibi. Ha, o kan geçecek, hemen duracak zaten, problem değil.
O kadar bir kalmadı.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu işler bu kadar.
Hadi dişsiz kaldım.
Evet. <laughs> Dişine bakabilir miyiz? Şurada, şurada. Nerede dişin?
Dişim bu.
Tuğsem'in dişi gitmiş. Bakıyoruz Tuğsem'in dişine.
Dişsiz kaldım.
Bakalım.
Görüyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama şurada arkadaşlar.
Evet. Biraz geri sen sana doğru çek Tuğsem'cim.
İyi mi?
Bu arada ayaklarım çıktı.
Olsun. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum.
Vay. Evet, abimiz geldi.
Çekemem diye çok korktum.
Abimiz de geldi. Vay vay vay. Arkadaşlar Tuğsem dişini çekti. Gördüğünüz gibi.
Şu anda çok mutluyum.
Çok korkusuzca. Hiç şey yaşamadan.
Arkadaşlar diş koleksiyonumu göstereyim. Gelin. Diş koleksiyonumu göstereyim.
Tuğsem'cim şeyimiz bitti. Oraya çıkmayalım.
Olsun.
Şarjımız bitiyor.
Tamam arkadaşlar diş koleksiyonu.
Birazcık diş koleksiyonumuzu bir sonraki videoya.
Evet. Görüşmek üzere.
Ne diyoruz arkadaşlara?
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da diyeceğim ama YouTube ancak kapattığı için şu anda onu dövmek istiyorum.
O zaman
Allah YouTube bunu izlemiş olmasın.
ne yapıyoruz?
Beğenip like atıp <laughs>
Abone oluyoruz.
abone oluyoruz.
Kalp gönderelim mi?
Dişimi şuraya koyayım.
Dişini oraya koy.
Gönderemiyorum.
Sizin hepinize koca koca kalpleri gönderdik. Öpücük gönderelim mi?
Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar
Evet.
bir eğilin.
Eğildik. Ne konusu?
Evet. Diş çekme konusu çok komik.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Öpücük göndermedin ama.